Sevmek istediğiniz kişinin sizden önce karşılaştığı birisi onun tüm her şeyini tüketmiştir. Ne bir heyecanı kalmıştır ne de yeniden oluşacak duygusu. Siz ise yanlış zamanda, yanlış yerde olan o kişisinizdir. İşin sonunda gitmek için birçok sebep olduğu halde kalmak isteyen siz ve kalmak için birçok nedeni olduğu halde gitmek isteyen birinden oluşan bir senaryo vardır. Ne diyorduk? Dışına baksan kat kat cila, içeriği kemiren tahta kuruları.
İçeri kemiren tahta kuruları. Dışına baksan kat kat cila, içeri kemiren tahta kuruları. Hey! Ciğerimi deli veren aşkı görün. Tutun kolumdan beni fasa götürün. Dört mevsim yolunu bulup yasa bürünürüm. Yarasa süper ama yaramasa karabasan.